Günaydın, mutlu pazarlar. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz gelmiştir. Evet, palamutlarımız yine şıkır şıkır. Taptaze. Karanfil gibi kulakları var. Kalkanlarımız var. Deniz levreklerimiz var. Dipsozlar var. Izgaralık, buğulamalık, çorbalık. Kalkanlarımız bugün çok güzel. Boy boy kalkanlar. Porsiyonluk çupra var. Filatoluk mezgitlerimiz var. Kırmızı çimçim karideslerimiz var. Kırlangıçlarımız var. Zargana var. Tekir var. Çinekop var. Sarı kanat var. Sardalya var. Dil var. Lüferimiz var. Sarı mezgit, zargana, deniz levreği, sarı kanat, somon, istavrit. Bu sene büyük tekir yapacağız. Evet, Norveç somonumuz var. 800 lira kilosu. İstavritlerimiz var. 150 lira kilo. Fiyatı istavritlerin. Bir tane deniz levreği var. 4 kilo geliyor. 1 kilo, 1200 lira kilo fiyatı. Sarı kanatlarımız var. Yaklaşık 10 tane 1 kilo geliyor. 9 tane 10 tane arası. 9 lira kilo fiyatı. Deniz levreklerimiz var. Bir tanesi 800 gram, 900 gram, 1 kilo arası geliyor. 500 lira kilo fiyatı. Evet, lüferlerimiz var. 400 lira tane fiyatı. Metan, şu lüferin bir tane tartar mısın abi? Metan, tart bakayım abi, teraziye koy, kaç gram geliyor bakalım hemen. Suyu dök içinden. Dök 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 dök.
360 gram.
Ver abi. Evet, lüferlerin bir tanesi 360 gram geliyor. Sarı mezgitlerimiz var. 300 lira kilo fiyatı. Taze hamsiler var. 250 lira kilo fiyatı Marmara hamsisi. Tekir balıklarımız var. Karadeniz tekiri 500 lira kilo fiyatı. Sarı kanatlar var. 700 lira kilo fiyatı. Yaklaşık 12 tane 13 tane bir kilo geliyor. Dil balıklarımız var. 400 lira kilo fiyatı. Kalkanlarımız var. 1 kilo, 1 kilo 200 gram, 1,5 kilo arası 9 lira kilo fiyatı. Sardalya var. 250 lira kilo fiyatı. Mevsim balığı sardalya. Evet, tekirlerimiz. Karadeniz tekiri. Filatoluk mezgit var. 650 lira kilo fiyatı. Kırlangıçlarımız var. 500 lira kilo fiyatı. 1,5, 2, 2,5, 3 kilo civarında kırlangıçlarımız var. Çinekoplarımız var. 400 lira kilo fiyatı. Deniz çuprası var. 2 kilo 300 gram, 2 kilo 200 gram, 1,5 kilo arası geliyor. 500 lira kilo fiyatı. Kırmızı çimçim karideslerimiz var. 350 lira kilo fiyatı. Tuzla'nın karidesi.
İpsozlarımız var. 500 lira kilo fiyatı. Çok güzel palamutlarımız var. Kütür kütür palamutlar. 150 lira tane fiyatı bugün. Tek boy. Balıkların bir tanesi yaklaşık 1 kilo geliyor. Palamutlar. Porsiyonluk çupralar var. 350 lira kilo fiyatı. İki tanesi 1 kilo geliyor. Filatoluk mezgitlerimiz var. İri mezgitler. 650 lira kilo fiyatı. Bir tanesi 1 kilo, 1,5 kilo, 2 kilo, 2,5 kilo, 3 kilo civarı geliyor. Porsiyonluk levreklerimiz var. İki tanesi 1 kilo geliyor. 350 lira kilo fiyatı. Deniz levreklerimiz var. Bir tanesi 1,5 kilo geliyor. 800 lira kilo fiyatı. Yeşilliklerimiz var. Kıvırcık, maydanoz, havuç, dereotu, taze soğan. Biraz sonra rokalarımız gelecek.